T H Teknoloji Market'ten herkese selamlar. H on iki Pro yeni Watch dokuz serisi stoklarımızda. Birinden şu şekilde iki kordon olarak sizlere geliyor. Bir kordon bizim hediyemiz olarak sizlere gelecek. Watch dokuz serisiyle çıkan tema seçeneğinin benzeri bu saat modelimizde mevcut. Yine tema kilitleme özelliğimiz var. Onun haricinde Watch dokuz serisiyle gelen şöyle Snoopy temada bu saat modelimizde var. WatchOS on arayüzünde de bu şekilde bir arayüz tasarımı geldi. Yine bu saatimizin de ilk ekranında böyle bir arayüzü görebiliyorsunuz. bir nokta doksan bir inçlik AMOLED bir ekranımız var. Şu menüde de değişiklikler var. Menüde şu şekilde yan tekerleği çevirerek aşağı doğru kaydırma seçeneği geldi. Bundan sonra tüm Watch modellerinde artık bu görünüme geçti. Orijinal dokuz serisi ve Ultra iki modelinde de bu şekilde. O da bu saat modelimizde tasarlanmış. Ayrıca bu saat üzerinde avuç ile ekranı şöyle üzerine elimizi kapayınca kapatıp açma özelliğimiz var. Şu an sürekli açık ekran modunda olduğu için ekranı bu şekilde parlaklığını kısıyor. Dokunduğumuzda şöyle ekranın aydınlandığını. beş milim kasa çapımız var. İki farklı kasa rengimiz var. Siyah ve silver. Yandaki tuşuyla da şöyle paneli buradan artık açabiliyoruz. Ses kaydetme özelliği, fotoğraf albümü özelliği, dört gigabayt dahili hafıza, bu hafıza içerisine müzik yükleyebilme, akıllı saate bir AirPods veya Bluetooth kulaklık bağlayabilme özelliği bu saat modelimizde de şöyle mevcut. Onu